Merhaba arkadaşlar, Ferhat Bozan Usta ben. Aracımız kaç modelde?
iki bin beş.
iki bin beş model otomatik vites araç, kontak açıyor ama marş basmıyor. Şimdi aracın sahibi burada. O konuşacak. Buyurun. Söyleyin.
Arkadaşlar merhaba. Aracım iki bin beş model otomatik.
Hı?
Ee, elektronik arıza diye bir arıza verdi ve hiçbir şekilde marş basmıyordu.
Gider mi?
Elektrik vardı ama marş basmıyordu. Daha sonra Ferhat Bozan Usta ile iletişime geçtim.
Hı?
Geldi. Şimdi araca bir bakıyor. İnşallah hallederiz arabayı.
Usta musta geldi mi?
Durdurayım mı abi? Burada.
Yok yok, durdurma.
Ha.
Niye durduruyor ya?
Oradan devam ederiz.
Arkadaşlar, anti demaraj lambası dediğimiz olay, geçenki videolarda biliyorsunuz, buradaki şuradaki lamba yanıp sönüyordu. Olması gereken önceki videodaki gibi şu an kon anahtarı yuvaya taktım ve kontağı açtım. Ama anti demaraj lambası biraz yanıp sönmesi gerekirken bu araçta hiçbir şekilde ilk hali gibi duruyor farkındaysanız. Bakın sürekli yanıp sönüyor. Bu da motor korumaya geçmiş, blok etmiş motoru. Nerede arıza var onu araştıracağız. Ona göre inceleyeceğiz. Şu an bilgisayar falan bağlayacağız. Ona göre bakacağız. Arkadaşlar bilgisayarı bağladım. Gördüğünüz gibi yüz yirmi enjeksiyon beyni oluyor. yüz on dokuz vites kutusu beyni ve bunları görmüyor araç. Muhtemelen altı yüz kırk beş araç içi kontrol ünitesi, bin üç yüz otuz yedi U P C motor içi kontrol ünitesi. Bunları görüyor bilgisayar ama yüz yirmi E C U dediğimiz elektronik kontrol ünitesini bulmuyor. Ve yüz on dokuzu da bulmuyor. Vites kutusu beynini bulmuyor. İkaz lambamız aynı şekilde yanıp sönüyor. Çünkü sistem kilitli. Beyne giremiyoruz. Sen çeker misin?
Çekeyim abi.
Evet. Şimdi araca biraz uğraştık. Buradaki sigortaları kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama şurada bir problem görüyoruz. Yakına gelir misin? Bak şurada kablonun biri, görebiliyor musun?
Evet, çekiyor.
Bak oksit yapmış. Zoom mu yapıyorsun?
Evet.
Oksit yapmış. Bu kabloyu düzelteceğiz. Muhtemelen elim çektiğimde o kablo elime gelecek. Bu kablodan yapma ihtimali var. Çünkü bu beyne giden bir kablo koptu gördüğünüz gibi. Bunu bağlayacağım ve kontağı açacağım. Bakacağım yine. Sorun var mı yok mu? Tabii bunu bu şekilde yapmayacağız. Sadece kontrol amaçlı bunu böyle kesip hemen bir bağlantı kuracağım.
Çünkü buraları aküyü vesaire komple sökmem gerekiyor. Şu kablodan bir ek yapıp sistem kendine gelecek mi bakacağım. Yani buraya bir köprü yaptım. Şu an bir kontrol edelim. Kontağı açalım. Evet, kolon kilidi kilitledi. Kontak açtı. İkaz lambamız yine devam ediyor. Beyinlere hala giremiyoruz. Muhtemelen bu arabada, şurayı tutar mısın? Muhtemelen bu arabada başka tesisatlarda kopuk olduğu gözüküyor. Çünkü ikaz lambası hiçbir şekilde devreye girmedi. Beyni açmadı şu anda. Şimdi yüz yirmi dediğimiz parça E C U, elektronik kontrol ünitesi. Ona bağlanabilecek miyiz? Beyin bize bir ikaz verecek mi? Bir bilgi verecek mi? Ona bakacağız. Bazı beyinler cevap vermiyor diyor. Yine gördüğünüz gibi yüz yirmi, yüz on dokuz. Yine şimdi hiçbiri cevap vermez oldu. Sadece klima veriyor ve gösterge tablosu veriyor. Araç içi kontrol ünitesi veriyor. Araştırmaya devam. Kontrollere devam ediyoruz. Şimdi araçta yüz yirmiyi görmüyor. yüz yirmi neydi? Enjeksiyon beyin kontrol ünitesi E C U. Elektronik kontrol beyni. yüz on dokuzda vites kutusu beyni. Biz şuradan bir yola çıkacağız. bin üç yüz otuz yedi araç motor içindeki sigorta kutusundan. Burada bir arızamız mevcut. Peki bu arıza ne diyor bize? Kontak sonrası akım devresi artı besleme geçici arızada ama kalıcı göstermiyor.
Devresi dev.
Peki parametrelere bakıyoruz. Bize ne veriyor burada? Kontak sonrası artı akım.
Yok.
Burada ne diyor? Yok diyor. Evet. Yani burada akım gelmiyor U P C'ye. Ondan dolayı da aracımızı çalıştıramıyoruz. Çünkü U P C enjeksiyon beynini beslediği için eğer ki U P C'de bir hata varsa enjeksiyon beynine komut vermiyor. Şimdi siz buna bakıyorsunuz arkadaşlar. Ben oradan
Tamam.
şimdi sen buna bak. Oraya akım var diyecek dediği zaman bana haber veriyorsun.
Tamam. Şu anda yok yazıyor. Yok yazan yer.
Mevcut.
Evet, geldi şu anda.
Var mı diyor.
Evet, mevcut diyor.
Tamam. Şimdi marşa basar mısın? Bas.
Şu anda şu anda almıyor.
Çıkart bir daha.
Şimdi dene.
Çıkarıp bir daha takıyor. Yok.
Peki. Peki orada akım var diyor mu şu an?
Yok.
Yok. Motor kilidi sorun var diyor.
Tamam. O başka bir şey. Şimdi var diyor mu?
Evet. Basayım mı?
Var diyor mu?
Mevcut.
Mevcut.
Tamam, şimdi çalıştıralım. Tabii çalışırsa.
Yok, gelmedi.
Gelmedi.
Şey ışığı yanıyor bu sefer, full kıpkırmızı.
Tamam.
Şimdi geldi.
Bekle.
Şu an çalıştı.
Çalıştı mı?
Evet.
Tamam. Bak buraya göstereceğim. Gel. Orada akım var mı diyor, yok mu diyor.
Şu an mevcut.
Mevcut.
Tamam.
Odaklıyım.
Şuradaki şu sigortaya, beş amperlik sigortaya gördüğünüz gibi akım verdiğimizde aracımız çalışıyor. Ama bunu denemeyin. Çünkü biz bildiğimiz için bunu veriyoruz. Yanlış bir yere akım verirseniz beyni vesaire yakabilir. Yani çok büyük sorunlar açabilir. Şimdi oradan ekrana geç. Ben bu sigortadan akımı keseceğim. Stop edecek araç.
Tamam.
Tekrar bağlayacağım.
Evet, şu an mevcut.
Yo, arabanın devrini tut ki çalışıp çalışmadığı görülsün.
Tamam.
Şu an devir saati çalışıyor mu?
Evet.
Peki ben bunu kaldırıyorum. Stop etti.
Gitti. Evet, gitti.
Artı akım mevcut mu diyor orada.
Yok.
Yavaş hareket et. Tamam. Şimdi marşa bas, çalışacak. Şu an bağlamıyorum ben çünkü.
Tamam. Marşa basıyorum. Yok.
Şimdi geri bağlıyorum. Evet, aracımız çalıştı.
Çalıştı.
Yanıma gel.
Şimdi arkadaşlar tamam. Arkadaşlar bu tamam, iyi güzel çalıştırdık aracı da arıza net belli değil. Nereden, sigortadan mı gelmiyor, tesisatta mı? Gördüğünüz gibi orada birkaç daha bir kabloyu koptuğunu, oksit yapıp koptuğunu gördük. Ama başka kablolarda da problem olacağını ya da U P C beyninde hata olabilir. Yani bunları artık iş yerimize götürüp kontrol edeceğiz. Çünkü burasını yolu kapattık. İnsanlar da geçemiyor, araçlar da geçemiyor.
Kusura bakmayın yavrum, Allah rızası için. Allah-u Teala sen korusun. Allah işinizi gücünüzü versin.
Tamam.
Hastanede yatan yavrum için.
Şunu bırakayım, çalışmasın ya. He?
Video, video şu an başladım.
Şimdi bu sigortayı çekeceğim ve oraya bağlayacağım bunu. Ve aracı götürmek için yapacağım bunu. Çünkü aracımızdaki sorunu çözmüş değiliz. Bu arada hani çekici çağırmış olsaydık kaç paraya götürürdü çekici?
yedi yüz sekiz yüz götürürdü.
Yani
Fazla mı?
Bir, bir buçuktan aşağı gelmezler.
bir buçuk civarları diyorlar. Tam bilmiyorum. Belki de iki, belki de bin liradır. Her neyse, sonuçta yani biz bunu burada çözebilirsek en azından çekici sıkıntımız olmayacak.
Bunları çıkartıyorum usta.
Çıkar.
Bunların işimiz yok.
Şimdi aracı çalıştıracağız ve iş yerimize götüreceğiz. Tabii bir, bu iş birkaç günümüzü alacak. Çünkü basit bir şey olmadığından dolayı Emre Bey tabii müsaade ederse bize birkaç gün.
Tabii abi, ne demek.
Peki ustalar geldiğinde ne söylemişlerdi size? Ne yapmak gerekiyor demişti.
Ee, yine bir beyin bağlantısı oldu ama telefonla yaptılar bunu. Araba üç yerden hata veriyor dedi bana. Beyinden, sigorta kutusundan, bir de immobilizer'dan dedi. Ben bunu çözemem dedi, gitti. Daha doğrusu uğraşamam dedi, gitti.
Evet. Yani şu anda geçici çözüm yaptık araca.
Evet.
Bu geçici çözümle aracı götüreceğiz. Daha sonra da onarımlarını yapacağız. Ve Emre Bey'e teslim edeceğiz aracını.
Teşekkürler.
Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı çıkmayacak.
İnşallah.
Bu arada kanalıma abone olup paylaşırsanız hani birçok kişiye, ama şunu söylüyorum bakın, tavsiye etmiyorum. Bu, bu hareketi tavsiye etmiyorum. Neden derseniz onu çıkarmayacağım. Tesisat orada kopuk olduğu için bunu tavsiye etmiyorum. Çünkü hani biz bildiğimiz ol için bunu yapıyoruz. Hani siz kullanıcılar bunu yaparsanız farklı bir yere dokundurur ya da farklı bir şey yaparsınız ve beyin vesaire yakabilirsiniz. Tehlikeli durumlar olabilir. O yüzden Yani bunları bilen biri yapması gerekiyor.
Evet.
Hani usta bile gelmiş, görüyorsunuz neler söylemiş. Yani her konuda uzman olmuyoruz biliyorsunuz. Ben her konuda uzman olduğumu söylemiyorum. Sadece bu markalar konusunda çalıştığım için bunların ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Kanalıma abone olup paylaşırsanız birçok insan bunu görecek. Siz de onlara yatmış, yardım etmiş olacaksınız. Hoş kalın, hoşça kalın.